Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin ikilisinden muhteşem görüntüleri bir araya toplayarak sizler için video haline getirdim. Ayrılmaz ikililerinin son paylaşımlarını YouTube kanalımda izlemeye devam edin. Yepyeni paylaşımlarla yeniden sizlerin görüşüne geleceğim. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarımda görüşmek umuduyla hoşça kalın, mutlu kalın.